Günlerden cuma gündem makinesi ayağınıza geldi. Evet, yine gündemimiz çok kalabalık. Hemen hızlıca başlayalım.
Bu haftaki gündemimizde ertelenen oyunlar, iptal edilen oyunlar, kapanan stüdyolar ve daha niceleri var. Evet, hızlıca başlıyoruz. İlk önce Fable oyunu ertelenme aldı. 2025 yılında çıkmasını beklediğimiz Fable 2026 yılına ertelendi. Xbox Game Studios'un başkanı Duncan'ın yapmış olduğu açıklamaya göre daha iyi ve daha rafine bir oyun oynayabilmeniz için oyunu ertelemek zorunda kaldıklarını ama bu ertelemenin oyuna çok güzel şeyler katacağını söyledi. Erteleme haberiyle birlikte bir de çok kısa oynanış görüntüsü de yayınladılar. Oyun güzel duruyor mu? Duruyor ama gerçekten de ertelenmeyi hak ediyordu. Çünkü oyunda bir çiğlik, bir yavanlık vardı. Umarım bu ertelenme Fable oyunu ve Fable serisi için güzel bir geri dönüş olur diye düşünüyorum.
İşte zaten asıl nokta bu arkadaşlar. Olmamış oyunu çıkartmak yerine ertelemek daha mantıklı geliyor bana her zaman. Çünkü bu tarz yapımları her zaman biz gördük. Bitmeyen oyunları çıkmasını gördük ve oyuncuyu tatmin etmiyor. Yapmayın bunu. Ne güzel Xbox Game Studios gibi siz de bu oyunları erteleyin.
Bir de şöyle bir durum var. Xbox Game Studios bu sene gerçekten çok fazla oyun çıkartmaya başladı.
Çok çalıştı.
Avowed bunlardan biri. Hemen peşine çıkacak 2-3 tane daha oyun var. Doom geliyor. Bunların hepsi iyi kötü Microsoft'un yani Xbox'ın mutfağından çıkıyor. Kiminde geliştirici, kiminde yayıncı ama sonuç olarak tezgah aynı tezgah.
Çalışıyorlar.
Ondan dolayı bu sene ben Microsoft'u ve Xbox ekibini gerçekten tebrik ediyorum. En azından biz oyuncular için güzel bir sene geçirmek için ellerinden geleni yaptıklarını düşünüyorum ben.
Ne ödüğü belirsiz bir oyun vardı, Wonder Woman. İptal edildi ve ardından da Monolith kapandı.
Monolith kapanması gerçekten benim çok üzülmüş olduğum, kapanmasına gerçekten yas tuttuğum stüdyolardan bir tanesi oldu. Çünkü Monolith stüdyosu dönemin ötesinde bir teknik zekaya ve akla sahip olan stüdyolardan bir tanesiydi. Niye böyle konuşuyorum? Fear serisinin geliştiricisi ve yaratıcısıydı bunlar. Yani Fear dediğin oyun da bana göre hala en iyi yapay zekaya sahip oyunların başında gelir. Yani rahatlıkla ilk üçtedir zaten yapay zekasıyla.
Yapay zeka konusunda mükemmel bir dizaynı vardı yani.
Yapay zekasıyla ön plana çıkmasıyla ve oynanışıyla da çok iyiydi. Ha, bunu sürdüremediler. O ayrı bir konu. Ben Monolith Stüdyosu'nu şeye benzetiyorum yani. Dönemin Nokia'sına benzetiyorum.
<laughs>
Yani zirvedeyken teknolojik anlamda dibi görmek böyle bir şey olması gerekiyor yani.
Aynen öyle. Buna şeyi de ekleyebiliriz. Crytek'i de ekleyebiliriz bence yani. Gerçi şu an Hunt Showdown'la biraz yukarıda ama şu açıdan söylüyorum.
<clears throat>
Crysis ilk çıktığı zaman aynı şeyleri paylaşıyorduk yani.
Ha, tamam, eyvallah, o konuda haklısın. Bence buradaki sıkıntı ne biliyor musun? Bunu bir sonraki videomuzda da konuşuruz zaten de. Zamanında oyunlar çıkarken hazır oyun motorları kullanmıyorlardı.
Oyuna göre motor geliştiriyorlardı.
Aynen öyle. Yani bir yandan oyun yaparken bir yandan da oyun motoru yapıyorlardı. Şimdi oyun firmalarının hemen hemen %90'ı aynı oyun motorlarını kullanıyor ve üzerine hiçbir şey koymuyor neredeyse. Oyunların birbirine bu kadar çok benzemesinin temel sebebi de bu. Farklı bir oyun motoru yok ki farklı bir mekanik görebilesiniz. Ya herkes Unreal kullanıyor, herkes Unity kullanıyor, herkes Re-Engine kullanıyor. Neyse artık yani 4-5 tane oyun motoruna hapsolmuş durumdayız. Ve bunlar gelişmiyor.
Maalesef.
Gelişmediği için de birbirini tekrar eden oyunlar görüyoruz. Monolith Döneminde bunu yapmadı işte. Kendini geliştirdi. Yapay zeka noktasında çok muazzam bir çığır açtı. Hani Fear serisi incelemesini lütfen bir oturun izleyin. Ne demek istediğimizi çok daha iyi anlayacaksınız. Warner Bros. Gibi oyunlardan çok da anlamayan bir para babasının eline geçince böyle oluyor.
Birçok şeyden anlamıyor. Çizgi film yapsın onlar.
Yazık oldu yani. Yazık oldu. Hani şeye de üzülmedim bu arada. Yani oyunun iptal olmasına da zerre umurumda olmadı.
Yok, o zaten zerre umurumda değil. Monolith'in buradaki kapanması bizi üzdü açıkçası.
Araya kaynayan o oldu.
Steam Next Fest Şubat ayında başladı. 24 Şubat'ta başlıyor. 3 Mart'ta bitiyor. Birçok oyun burada vitrine görücüye çıkmış oluyor.
Evet, birçok oyunu ücretsiz bir şekilde deneyimleyebiliyorsunuz demolarını. Ha, bu arada da güzel oyunlar da var. Mesela şey vardı benim görmüş olduğum Gothic Remake mesela. O da yine demosuyla geliyor. Ha, çok fazla ben detaylıca bakamadım. Çok fazla vaktim olmadı. Ama mesela Orhun Kayalp bununla alakalı çok güzel yine videolar yapıyor. Bu işin uzmanıdır kendisi. Oradan da örnek oyunlar bakabilir, deneyimleyebilirsiniz.
Konami Bloober'la anlaştı. Silent Hill 2 remake'indeki yakaladığı başarıdan dolayı yani bir remake nasıl yapılır gibi bir cevap verdi bize yani. Capcom ayarında bir remake yaptı diyebiliriz yani, değil mi?
Heh. Yani remake örnekleri ya da remaster örnekleri Capcom'a aittir. Bunun önüne kimse geçemedi şu ana kadar en azından ama ona yakın, dediğin gibi o kaliteye yakın bir oyun yaptı. Sıfırdan yaptı neredeyse ve özüne sadık kalarak yaptı. Biraz fazla oyunu uzatmış bölüm tasarımlarını genişleterek ama yine de güzel bir tasarım, güzel bir oyun olmuş. Tekrar da anlaşmaları da demek ne demek? Yeni Silent Hill oyunları da göreceğiz demektir. Yeni remake'ler gelecektir ya da rebootlar gelecektir.
Veya yeni devam oyunu zor ama belki olabilir.
Zor. Yeni IP zor gelir. Yani Bloober daha çok remake üzerine kendini bu ara geliştirdi. Büyük bir ihtimal öyle de devam eder.
Eski Witcher geliştiricilerinden bir oyunda karşı karşıyayız. The Blood of the Dawnwalker. Bu oyunu ilk gördüğümde ben birazcık Witcher anımsattı bana. Ve güzel de bir oyuna benziyor yani. Vampirlerle Orta çağ teması ve vampir temalı bir oyun aslında bu.
Orta çağ temasında bir vampir oyunu.
Bana yaşattırdığı o hissiyat güzeldi. Ben beğendim açıkçası.
Şeyi güzel yapmışlar. Atmosferi güzel yapmışlar.
Atmosferi çok güzel kurgulamışlar. Ve grafikler de hani gördüğüm kadarıyla güzel gözüküyor. Tam net bir şey söyleyemiyoruz tabii ki burada ama çıkışında belli olacaktır bu tabii ki.
Ben olayın tamamıyla oynanış ve hikaye kısmında olacağım bu oyunda. Çünkü ekibin geçmişindeki başarı ortada. Bununla alakalı da yeni yeni detaylar ortaya çıkmaya başladı. Devamı da gelecektir. Ama en önemli detay bana göre şuydu. Geliştirici ekip şu açıklamayı yaptı. Dawnwalker daha minimal bir açık dünyaya sahip olacak. Böylelikle kendinizi açık dünyada tamamen kaybetmeyeceksiniz. Nerede ne olduğuyla alakalı böyle kafanız karışmayacak. Neyin nerede olduğu belli olacak. Ama gittiğiniz her köşede yeni şeyler keşfedeceksiniz. Yeni şeylere tanık olacaksınız. Ve gördüğünüz her şey aklınızda kalacak diye bir iddialı açıklaması vardı. Yani bunu hep söyledik ve söylemeye devam ediyoruz. Açık dünya oyunlar güzeldir ama bokunu çıkartmadığınız sürece. Dawnwalker da bunu yapacak büyük bir ihtimal. Bu bir haber beni çok etkiledi ve oyuna karşı olan hype'ımı biraz daha yükseltti.
Her zaman söylediğimiz gibi kocaman açık dünyalar yapacağınıza içi dolu dolu minimal bir açık dünya yapın. O bize yeterli oluyor.
Sıradaki haberimiz yine Warner Bros'tan geliyor. Kendileri çıkartmış oldukları son oyunlardaki toplam zararını açıklamışlar. Yaklaşık 400 milyon dolara yakın bir zararları olmuş.
İyi para kanka.
Yazık olmuş. Paraya yazık olmuş. Milli servet en nihayetinde. Ama zerre acımıyorum. Suicide Squad, Multiverse ve Harry Potter'ın Quidditch oyunu vardı. İlk iki oyuna bir şey demiyorum. Onlar zaten kötüydü. Bu ayrı bir konu.
Evet.
Ama kardeşim bir spin-off bile olamayacak oyunu, bir DLC bile olamayacak oyunu sen tam bir oyun olarak çıkartıyorsun, satıyorsun ve bundan gelir elde etmeye çalışıyorsun. Yani bunu bir önceki videolarda da bahsetmiştik.
Tabii zarar edersin.
Bununla alakalı bir kızgınlığımızı dile getirmiştik.
Vardı.
Ya yazık günah ya. Milleti kandırmaya çalışırsan bir şekilde de tepki alırsın. 400 milyon dolar da az para değil.
Bak bunu mesela Rockstar yapıyor bunu. Örnek veriyorum, GTA 5 çıkartıyor. Bir de online modunu çıkartıyor. Online moduna para verip alabiliyorsun. Ama adam sana öyle bir şey vaat ediyor ki o parayı hak ediyor. Ama burada hani oyunun iki bölümüne koysaydın şu Quidditch'i veya serbest takılabileceğin bir Quidditch yarışması olsaydı, böyle maçları olsaydı olurdu.
Evet. Ya da bir DLC parasıyla satsaydın. Hadi ona da bir nebze.
Yine fazla para kazanmanın derdine düşen firmalardan bir tanesi Warner Bros.
Evet, Warner Bros. Ders de almıyor kendine ha bu arada.
Yani.
Onu da söyleyeyim.
Yok ya, birçok sektörde olduğu gibi az önce de söyledik, tekrara düşmüyorum. Devam ediyoruz.
Ubisoft tüm tuşlara basıyor. Şundan dolayı kendisinin son şansı olduğunu biliyor. Assassin's Creed Shadows'un artık ya çıkış ya batış hikayesi olacağını çok iyi biliyor. Bundan dolayı da elinden geldiğince bu oyunu pompalamaya, bu oyunu piyasaya sürmeye çalışıyor. Normalde yıllardır Steam'de oyunları olmayan Ubisoft, gerçi son yıllarda oyunlarını eklemeye başlamıştı ama hala tam bir port olayı söz konusu değil.
Değildi. Başarımlar yoktu burada mesela. Kartlar yoktu, bilmem ne yoktu. Ama burada şak diye ilk günden 54 tane başarım eklemiş adam.
Yani oyun ilk günden Steam'e gelecek, başarımlar olacak, kartlar olur mu olmaz mı bilmiyorum ama ya bu ne demek? Bu olsun demek gibi bir şey oldu bu. Ya bu Ubisoft'un gerçekten artık dibi görmeye başladığının son resimleridir bence yani. Ha bunu zamanında yapsaydı da bu hallere düşmeseydi keşke ama yapacak bir şey yok.
Geçti Borun pazarı, sür eşeği Niğde'ye. Biz de son haberimizle eşeği sürelim gidelim.
PS Plus'a eklenen son ücretsiz oyunları söylüyoruz. 3 tane oyun geldi. Üçü de güzeldir. Oynanır, keyiflidir. Mart ayı itibariyle aktif olacaklardır. Dragon Age Veilguard geliyor. Normalde 1800 lira etmeyecek oyuna hatta 180 lira bile, neyse çok iddialı oldu.
Çok linçlediler ama ya, haklısın birazcık ya.
Çok linçlediler.
Bizim uzak kaldığımız bir oyun ama bayağı bir linç yedi yani.
Bayağı Bayağı bir eleştirildi. O kadar eleştirinin ardından oyunu kapatmadılar. Ne yaptılar? PS Plus'a eklediler. Oynamak isteyenler PS Plus üyeliğiyle beraber ücretsiz bir şekilde oyunu buradan oynayabilirler. Bununla beraber yeni bir Sonic oyunu eklendi. Ve son olarak da TMT, yani Ninja Kaplumbağaların oyunu da PS Plus eklenen oyunlardan bir tanesi oldu. Kütüphanenize eklemeyi unutmayın. Bu haftalık gündem makinesindeki haberlerimiz bunlardı. Bir sonraki gündem makinesinde görüşmek dileğiyle inşallah.
Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi gayet doğaldır.
Bir sonraki sohbetimizde görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.